Kullanıyormuş.
Adana'da ilk otomobili Züleyha kullanıyor demiştik ama bak başkaları da varmış.
Ama bu İstanbul'dan tabii.
Kim ya bu? Araba maraba kullanıyor. Pek havalı.
Doktor doktor. Buralarda çocuklara aşı yaptı. Beni görmesin ne olacak?
Niye?
Hoş geldiniz.
Müjgan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Esas ben teşekkür ederim davetiniz için.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buyurun.
Çok naziksiniz.
Nasılsınız Züleyha?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun lütfen.
Buyurun.
Buyurun. Buyurun, buyurun.
Niye lan? Ne oldu?
Yok bir şey.
Gaffur.
Yok bir şey.
Lan ne oldu?
Kız yok bir şey diyorum sana. Girsene içeri.
Görüşeceğiz.
Aa, çok teşekkür ederim. Babanızın ihtisası nedir?
Genel cerrah.
Ha, tanıyor muyuz acaba?
Sanmıyorum tanıyacağınızı. Daha ziyade İstanbul'da tanınır. Behzat Hekimoğlu ismi.
Ha, Behzat Hekimoğlu yabancı değil aslında. Üniversitede hoca mı?
Hocaydı. Emekli olunca kendi hastanesini açtı. Özel hastanesi.
Aa, çok güzel. Anadolu yakasındansınız demek.
Evet, Modalıyız.
Çok severim.
Çok güzel yerdir. <laughs>
Peki neden babanızın hastanesinde çalışmak yerine buraya geldiniz? Yani şeyden soruyorum, bir İstanbullu için burası küçük şehir. O yüzden.
Züleyha, sen de İstanbullusun. Adana'da yaşamaktan memnun değil misin yoksa?
Ya, siz de mi İstanbullusunuz?
Evet.
Günaydın. Börek getirdim size.
Hoş geldin Şermin'cim.
Misafiriniz mi vardı?
Ha, evet, Müjgan Hanım, Doktor Müjgan Hanım.
Memnun oldum.
Şermin de amcamızın kızı, Demir'in kuzeni.
Siz Sabahattin abinin eşisiniz değil mi?
Evet.
Ben <laughs> Behzat Hekimoğlu'nun kızıyım.
Aa, Sabahattin'in hocası.
Evet. Sabahattin abi İstanbul'dayken bize çok sık gelirdi. Çok zaman geçirdik beraber.
Çok memnun oldum. Nasılsın hayatım?
Teşekkürler. Ben de.
Ay çok güzel kız bu. Sen bunu alsana. Sen benim gelinim olur musun?
Haminem, senin gelinin var ya, Züleyha, senin gelinin işte.
Ama bu doktor hasta olunca bize bakar.
Ay aşk olsun Haminem, hemen harcadın beni ya.
Yok canım, olur mu öyle şey? Kafası karıştı.
Börekten alayım.
Yılmaz'ım, yaşadığını öğrendiğimden beri sana hep gerçekleri söyleyeceğim anın hayaliyle yaşadım. Ama hayal başkaymış. Hakikat bambaşka. Seni her gördüğümde sana neler yaşadığımı, nasıl Demir'in karısı olduğumu anlatmak istedim. Bana başka hayat yok büyük hanım. Ben mapushanenin kapısında bile yatmaya razıyım. Benim kaderim Yılmaz.
Senin kaderin ben ne dersem o.
Ama yapamadım. Gülsen'in sana göndermeyip yaktığı mektuplarımı okumuş olsaydın her şeyi biliyor olacaktın. Hünkâr'ın ya Demir'le evlenirsin ya da Yılmaz asılır dediğini yazmıştım sana. Seni asmasınlar diye Demir'le evlenmeye mecbur kaldığımı yazmıştım Yılmaz. Şehir kulübünde buluştuğumuz gün niye anlatmadın diyeceksin. Cesaret edemedim. Korktum. Demir'in yapacaklarından çok korktum. Oğlumu benden almıştı. Göstermiyordu. Eğer sana tek kelime söylersem bir daha oğlumu göremeyecektim. Ama bunu göze alamazdım. Ama şimdi her şeyi, ölümü dahi göze alarak bu mektubu yazıyorum sana. Yılmaz, oğlumun babası sensin. Adnan senin oğlun. Bu gerçeği senden sakladığım için beni affet ama anla beni. Adnan'ın senin oğlun olduğunu öğrenirse Demir'in yapacaklarından çok korktum. Hala korkuyorum. Deli gibi korkuyorum. Ama senden de korkuyorum Yılmaz. Senin de hakikati öğrendiğin zaman yapacaklarından çok korkuyorum. Dayanamıyorum abi artık. Ne olursun yalvarırım.
Emin misin abiciğim? İyi düşündün mü? Bu mektubun korkunç neticeleri olur. Felaket olur.
Düşündüm abi. Düşündüm. Yılmaz artık güçlü. Arkasında Fekeli de var. Korur bizi.
O kadar emin olma. Demir bunu öğrenirse hayatını sizi öldürmeye adar. Gözü hiçbir şey görmez. Ne seni sağ bırakır ne Yılmaz'ı. İnan seni Yılmaz'la kavuşmanı senden fazla istiyorum. Ama Adnan Demir'in bütün hayatı, Adnan'ın kendi oğlu olmadığını öğrenirse neler olur bir düşün. Korkunç şeyler olur Züleyha. En korktuğum da çocuğa bir zarar verirse.
Veremez abi. Bir zarar veremez, merak etme. Yılmaz bizi korur.
Ya koruyamazsa, ya Yılmaz'a ya da oğluna bir şey olursa? Bunun azabını çekebilir misin?
Korur abi. Lütfen ver bunu Yılmaz'a.
Züleyha, sonra pişman olmam.
Olmayacağım. Yılmaz'ım eğer gözünde bir damla kıymetim kaldıysa bana söz ver. Bu mektubu okuyunca çılgınca bir şey yapmayacağına söz ver. Kendi hayatım umurumda bile değil. Ama seni bir daha kaybetmeye dayanamam. Ne tekrar hapse girmeni kaldırır bu gönlüm, ne de daha kötüsünü.
Demir mühendistir. Berlin'de okudu. Ben doktor olmasını çok istedim. Çok seviyorum. Çok kutsal bir meslek. Gerçekten hayranım. Fakat babası mühendis olmasında ısrar etti. Gerçi Demir de mühendis olmak istedi.
Doktorluk bana göre değildi. Hem doktor olsam bu kadar işi kim yapacaktı değil mi?
Doğru. <laughs>
Mittin katın. Katın, katın.
100 ton pamuk istiyorum.
Pamuk ha, pamuk. Allah Allah. Ben isbab.
Bir hafta içinde depomda olması lazım.
Bilarsen ikon ben mahzen. Heh. Hapisten minde kalkma.
Tamam, senden haber bekliyorum.
Baba sen Arapça da mı konuşuyorsun?
Öyle çat pat konuşuyorum işte yani derdimi anlatacak kadar. Ben konuşuyorum da herhalde onlar anlamıyor.
Ha. Kimle konuşuyorsun Arapça?
Sana ne evlat?
Sen benim tahmin ettiğim şeyi yapıyorsun değil mi?
Neymiş o senin tahmin ettiğin şey?
Mısır'dan pamuk alıyorsun. Ben bunu düşünemedim yani.
He, düşündüysen aferin. Nazire!
Baba sakın yapma bak.
Evlat bak sen kendi işine bak tamam mı?
Yahu sen bunun maliyetini düşündün mü? Astarı yüzünden 40 kat pahalıya geliyor. Büyük zarar ederiz.
Nazire!
Ya Nazire de Nazire tutturdun Nazire. Baba gözünü seveyim başka yol bulalım lütfen bak.
Nazire!
Buyur ağam.
Kızım benim valizim hazır mı?
Hazır ağam, kapıya koydum.
Oh be! Kurtar beni şundan ya.
Allah.
Ah. Hadi kalın sağlıcakla. Nazire, Yılmaz'a yemek vermeyi ihmal etme. Bak unutuyor yemek yemeyi. İçli köftenden yap ona.
Tamam ağam.
Ne desem dinlemeyeceksin değil mi?
He.
Bari havaalanına ben götüreyim baba.
İyi tamam sen götür. Ama yolda öyle etme yapma demek falan yok. Beni rahat bırakacaksın.
Tamam tamam devam. Çetin anahtarı versene.
Hadi Allah'a emanet.
Her şey için tekrar teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim, yine bekliyoruz.
Seve seve. Sizi de tekrar gördüğüme çok memnun oldum Züleyha. Ben de. Hoşça kalın.
Sağ olun doktor hanım, buyurun. Gaffur nereye kayboldu saniye?
Malları almaya gitti beyim.
İkide bir kaybolup durmasın. Misafirlerin kapısını ben mi açacağım? Bak kocanı tekrar kahya yaptım. Bir hata daha yaparsa affetmem, bilsin.
Biliyor beyim, bilmez mi? Biliyor.
İyi. Söyle ona gelince pikabı alsın, Adana'ya gitsin. Şahap Bey'in deposunda zirai ilaçlar var, onları alsın getirsin.
Baş üstüne.
Kız. Gitti mi?
Gitti. Sen niye kaçıyorsun doktor hanımdan? Söyle bakayım.
Yok bir şey ya.
Söyle. Vallahi paralarım seni ha. Ne yaptın da tırım tırım kaçıyorsun kadından? Gaffur. Ya söylesene lan.
Kız huğlara gittim, huğlara. Burada çala çocuğu muayene ediyordu. Müsaaden var mı dedim. Böyle bir kızdı mızdı bir şey yani.
Müsaaden var mı dedin? Ay sen kimsin Gaffur ya? Sen kimsin? Sen kendini niye fasulye gibi nimetten sayıyorsun? Ele koskoca doktorundan müsaade sormak sana kaldı. Ay vallahi sen beni sonunda artık el aleme deli çıkaracaksın ha.
Beni görmüş mü? Bir şey dedi mi? Tanımış mı?
He sordu. Nerede bu Gaffur yakışıklısı dedi.
Vallahi mı kız?
İyi salak salak konuşma. Yürü yürü yürü. Yürü. Demir Bey dedi gitsin dedi bu Şahab'ın deposuna zirai ilaçları alsın getirsin dedi. Haydi. Haydi söylenme. Lokmacı seni.
Benim güzel oğlum gezmeye mi gidecekmiş? He?
Züleyha, hava da çok kötü. Gitmek zorunda mıyız?
Demir söz verdik. Nihaller de gelecek. Değişiklik olsun istiyorum Adnan'a.
Gidin oğlum. Arkadaşlarınızla eğlenirsiniz hem. Sen Nadirlerin daha evini gördün mü?
Yok görmedim işte.
Çok güzel bir ev, bayılırsın. Hem karısı da çok iyi bir kızdır. Gidin oğlum.
Demir gidelim.
Peki madem. Çok istiyorsun. Gideriz tabii.
Ay gideceğiz mi biz? Gezmeye mi gideceğiz? Anne siz gelmeyecek misiniz?
Yok canım, ne işin var gençlerin arasında?
Hadi toparlanıp çıkalım o zaman.
Tamam. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Hı hı, canım benim. Hadi bakalım baş başa kaldık seninle. <laughs>
Yılmaz'ım, ömrümün ışığı. Elin elime değmese bile aynı şehirde yaşadığımızı bilmek, seni bir an için bile olsa görmek sevinçten ayaklarımı yerden kesmeye yetiyor.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.